Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber onuncu sınıflar birinci dönem birinci Almanca yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce daha fazla örnek yazılı soruları için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Yapamadığınız sorularınızı ise soru nokta com adresimize göndermeyi unutmayın. İlk sorumuza bakalım. Burada anlamlı cümleler oluşturulması isteniliyor bizlerden. Wohne yaşamak demektir. Ich ben demektir. Bandırma zaten yaşadığımız yerdir. Cümlemiz nasıl oluşacaktır? Ich wohne in Bandırma. Ben Bandırma'da yaşıyorum şeklinde sorum cümlemizi oluşturmuş oluyoruz. Aslında kolay bir bölüm. Buraya bakalım. Zaten burada on beş, on altı, on yediyi görünce bu demek ki yaşla alakalı bir şey. Jahre zaten yaş demek. Ich bin fünfzehn Jahre alt. Ben on beş yaşındayım olmuş oluyor. Buraya baktığımızda da meine Lieblingsfarbe ist grün. Benim en sevdiğim renk yeşildir. Zaten Liebling en sevdiğim anlamındadır. Farbe renk demektir. Birleştirdiğimizde en sevdiğim renk olmuş oluyor. Grün de yeşildir zaten. Bu şekilde cümlemizi oluşturuyoruz. Buraya bakacak olursak burayı da Ich spiele gerne Computerspiele, bilgisayar oyunları oynamayı severim şeklinde karışık verilen kelimelerimizi anlamlı bir cümle oluşturacak şekilde yapıyoruz. Buraya bakalım, bir soru oluşturacağız. Baktığımızda da Was ist dein Hobby? Senin hobin nedir şeklinde. Was ne, ne anlamındadır? Yani what olarak da söyleyebiliriz. İncil, İngilizce ile alakalandıracak olursak. Senin hobin nedir diyerek de sorumuzu oluşturduk. İkinci sorumuza geçebiliriz. Burada da haftanın günlerini doğru sırasıyla yazmamız bizden isteniliyor. Gene güzel ve önemli bir soru arkadaşlar. Haftanın günlerini, sayılarını ve basit hani karşılaşma, vedalaşma cümlelerini zaten bilmeniz gerekiyor. Şimdi pazartesi Montag demektir. Salı Dienstag, çarşamba Mittwoch, perşembe Donnerstag, cuma Freitag, Samstag cumartesi, Sonntag ise pazar olmuş oluyor. Haftanın günleri de bizler için önemli. Burayı da hani bir ekran görüntüsü mü alıyorsunuz, ne yapıyorsanız o şekilde ezberlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmamızın ardından devam edelim diğer B bölümümüz ile. Burada da okuma bölümü bizleri karşılıyor. Bizlere bir metin verilmiş. Bu metinle alakalı sorular sorulmakta. Öncelikle metnimizi okuyalım. Hallo, my name is Markus. Merhaba, benim adım Markus. Ich bin sechzehn Jahre alt. Ben on altı yaşındayım. Und komme aus Österreich. on altı yaşındayım ve Avustralya'dan, Avusturya'dan geliyorum. Ich wohne mit meiner Familie. Ben ailemle yaşıyorum. In Wien. Ailemle birlikte Viyana'da yaşıyorum. Meine Hobbys sind Fußball spielen und Filme sehen. Ne olabilir? Benim hobilerim zaten İngilizce ile çok benzer. Futbol oynamak ve film izlemektir.
Ich spreche Deutsch und lerne in der Schule English. Almanca konuşuyorum ve okulda da İngilizce öğreniyorum. Meine Lieblingstier ist der Hund. En sevdiğim hayvan köpektir. Az önce demiştik ya, en sevdiğimiz renkten bahsediyorduk. Liebling sevdiğim, en sevdiğim anlamındadır. Ee, Tier ise burada arkadaşlar Lieblingstier, bu da renk anlamındadır. En sevdiğim renk, ol, e, pardon renk demişiz, aklımız öncekine gitti. Hayvan anlamındadır. En sevdiğim hayvan da Hund yani köpektir. Ich mag keine Pizza, aber ich esse gern Hamburger. Pizzayı sevmem ama hamburger yemeyi severim diyerek de metnimiz tamamlanıyor. Sorularımıza geçelim. Wie ist, wie alt ist Markus? Markus kaç yaşındadır? Markus on altı yaşında olduğu için Er ist ze, e, sechzehn Jahre alt. Pardon arkadaşlar, bazen sayıları karıştırıyorum, kusura bakmayın. Çünkü on altı ile on yedi çok karışıyor. Siebzehn, sechzehn. Hani ona siz de dikkat edin özellikle. Woher kommt er? O nerelidir diye soruyoruz. Avusturyalı olduğu için Er kommt aus Österreich. Mesela direkt e, sorumuzu bakın. Burada ben Avusturyalıyım, Avusturyalıyım demek de biz sadece öznemizi değiştiriyoruz. Aynı şekilde kopyala yapıştır yapıyoruz. Yani o kadar da gözünüzde büyütmeyin. Was sind seine Hobbys? Onun hobileri nelerdir? Gene aynı buradaki cümlemizi kopyalıyoruz. Sadece meine yerine onun anlamını veriyoruz. O da seine olacaktır. Seine Hobbys sind Fußball spielen und Filme sehen. Onun hobileri futbol oynamak ve film seyretmektir. Şöyle devam edelim. Deniliyor ki welches Tier mag er? Hangi hayvanı seviyor diye soruyor. Hangi welch, welches hangi demektir zaten. Hangi hayvanı seviyordu? Köpeği seviyordu. Er mag den Hund. Köpeği seviyor. Was isst er gern? Ne yemeği seviyor? Hamburger yemeği seviyordu. Er isst gern Hamburger diyerekten sorumuzu oluşturduk. Tamamladık ve geldik diğer bölümümüze. Burada da kelimelerin Türkçe ve Almanca hangisi verilmişse işte karşısına diğerini yazacağız. Der Bruder erkek kardeş demektir. Viel Erfolg başarılar demektir. Zaten bu sınavın sonunda e, yazılır. Ona dikkat edersiniz. Başarılar olduğunu anlarsınız. Die Familie aile demektir. Zaten İngilizce ile aynı. Lesen okumak demektir. Er Herbst sonbahar demek. Teşekkür ederim.
Danke schön. Zaten bunu biliyorsunuzdur, Almancı bir tanıdığınız varsa. İyi geceler Gute Nacht demektir. Çarşamba der Mittwoch'tur. Anne die Mutter'dir. Yazı tahtası ise die Tafel olarak yazılmaktadır. Bu tarzda basit kelimeleri de bilirseniz sınavınız için sizin yararınıza olmuş olur. Sıra geldi son sayfamıza. Burada da kelime bilgisi bölümüne gelmiş oluyoruz. Burada da arkadaşlar kendimize göre cevaplı soruları cevaplayacağız. Şimdi bakalım, dediğim gibi kendimize göre cevaplayacağız. Ben tabii ki örnek cümleler oluşturdum sizler için. Woher kommst du? Nerelisin sorusudur. Ich komme aus der Türkei. Türkiye'den geliyorum. Türkiye'liyim anlamındadır. Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Ich spreche Türkisch und ein bisschen English. Türkçe ve biraz da İngilizce konuşuyorum diyerek sorumuzu cevaplayabiliriz. Was machst du am Wochenende? Hafta sonu ne yaparsın? Wochenende hafta sonu demektir. Was machst du da ne yaparsındır? Birleştirince hafta sonu ne yaparsın? Am Wochenende treffe ich meine Freunde. Hafta sonu arkadaşlarımla buluşurum diye cevap verebilirsiniz. Veya siz hafta sonu ne yapacaksanız o şekilde e, cevabınızı verebilirsiniz. Yine cevaplarınızı yorumlar kısmında da bizlerle paylaşabilirsiniz. Hast du Geschwister? Kardeşin var mı? Kardeş demektir. Ya, bakın burada hasta sorduğu için ya veya nein'le cevap vermeniz gerekiyor. Aynı İngilizce'deki do does'a benziyor. Hani bunlar soru cümleleri olduğu için evet ya da hayırla cevap vereceksiniz. Ja, evet. Ich habe einen Bruder. Evet, bir erkek kardeşim var. Veyahut da burada da örnekte verildiği gibi nein diyeceksiniz. Ich habe keine Geschwister. Keine burada olumsuzluk anlamı katıyor. Hayır, hiç kardeşim yok diyerek de cevabımızı vereceğiz arkadaşlar. Devam edelim son sorumuzla beraber. Burada da cümleleri doğru iyelik zamirleriyle tamamlamamız isteniliyor. İşte ben, sen, benim, senin, onun tarzında. Ich heiße Ula. Benim adım Ula. Das ist mein Buch. Bu benim kitabım. Mein burada benim anlamında olacaktır. Wie heißt du? Adın nedir? Wie ist dein Name? Onun adı nedir? Senin adın ne? Senin ismin ne? Dein. Das ist Paul. Bu Paul. Das ist sein Hund. Bu senin köpeğin. Bu onun köpeği. Mein Hobby ist Musik hören. Benim hobim müzik dinlemek. Was ist dein Hobby? Senin hobin nedir? Benim hobim müzik dinlemek. Senin hobin ne diyerekten bu şekilde son sorumuzla beraber videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmamızı e, ve kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayalım. Bunları yapanlar inşallah bu sınavından yüz notunu alır diyerek de e, duamızı etmiş olalım arkadaşlar. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılayım nokta net adresimize ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.